Bugünkü konumuz şey olsun. İki tane mantar bulduk yan yana. Biri çok zehirli, bir tanesi de zehirsiz. Zehirli olan zehirsiz olanı etkiler mi? Mümkün değil. Hiç ihtimal yok. Eğer birisi çıkıp size bunu söylüyorsa bilin ki o mantarların yaşama kültürü hakkında hiçbir fikre sahip değildir. Mantar cahilidir. Bir de böyle televizyona çıkarıyorlar bu insanları, kendinden emin anlatıyor. Ya 40 yıldır yiyormuş, zehirlenmiyormuş, 41. yıl aynı mantarı yemiş, diğerinden tozlaşmış filan. Arkadaşlar öyle bir şeyin olma ihtimali hiç yok. Sıfır. Bugüne kadar hiç kayıt yok. Bundan sonra da olmayacak. Çünkü mantarlar birbirini zehirlemez. Öyle onun üzerine diğerinin poleni kondu. O polenden zehirlendi ya da tozlaştı, öbürü ondan etkilendi, türü değişti. İhtimal yok. Hiç ihtimal yok. Yani bunun <laughs> olabilmesi mümkün değil. O yüzden rahat olun. Öyle söyleyenlere de inanmayın. Ali'ye inanın. Bir mantarın diğer mantara etkilemesi diye bir şey söz konusu değil. Olamaz. Yani bitkiler gibi tozlaşmıyor. Kendi miselyumundan çıkıyor her mantar. Başka bir mantarın miselyumuna ortak olmuyor. Biz onları görmüyorken mantarlar gizli gizli kırıştırmıyor arkadaşlar. Öyle bir dünya yok.